Alanya'da ne oldu? Bakın 1993'te Siirt Cilo'da gizledikleri bir hakikatle son manevi seti açtılar. İyi dinleyin. Şeytani bir grup düşünün. Ankara'dan bir talimat geliyor Alanya Adliyesi'ne. Mustafa'yı yine cezaevine alın. O doğudaki askerlerin katliamına izin vermez. Doğu'da ordu durduramaz. Bu adam tek başına gider askerleriyle durdurur dediği rahmet melekleri. Bu şeytani insanlar, bu hakikati gizleyen insanlar. Adliyede ortalığı yıktım. Zalim oğlu zalimler, bu vatanın evlatlarından ne istiyorsunuz diye. Güvenlik güçleri bile baktılar her biri bir tarafa kaçıyor. Bu suçluysa talimat versinler, tutuklayalım. Ama bu adam diyor, bu vatanın evlatları diyor, her biri bir tarafa kaçıyor. Bu işte bir gariplik var. İş yerine gittim. O gün cebimde kuruş yok. Arabamda yakıt yok. Yan taraftaki ülkücüyüz diyorlar. Bu pislikleri temizleyin. Bakın millet bunları görüyor. Bunlar ülkücülere en büyük lekedir. Çarçakalın işini alıyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Ülkü ocaklarını bağlıyorlar. Alanya Adliyesi'nde de dosyaları var. O gün oraya açız ya, açız. Yanımızda bir garip diye bir kedi var. Baktım 3 tane bayan geliyor orada. Baktım yan tarafta bayanları engelliyorlar. Yani buradan alışveriş yapma. Bir servetin içinde bir lokma ekmek verdirmediler Alanya'da. Garip diye bir kedi vardı yanımızda. Baktım yanımda ikinci kattan biz onları görüyoruz. Güneş ışın yansımasından dolayı onlar bizi görmüyorlar. Baktım kedi kulaklarını dikti dikti dikti. Hayvan dayanamadı. Hayvan hayvanken dayanamadı ya. Küçük pıtırık bir şeydi. Sosyal medyada var. Zaten bütün olaylar ondan sonra başladı. O kedinin oyulmuş gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz verince. Bir baktım kedi ortadan kayboldu. Daha doğrusu kaybolduğunun farkına bile varmadım. Çok zoruma gitti. O gün açtık, aç, aç, aç. Ve kapıdan gelenleri döndürdüler. Oradaki adamlar ülkücüyüz diyorlar ya, onlara işimizi vermiş. Bayrakları da onlara kırdırdılar Süleymancılarla birlikte. Ondan sonra bir baktım kedi pıt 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 dedi, ikinci kata koştu yuvasını, dedim eyvah bu bir şey yaptı. Bir baktım yan taraftan bağırtı geldi. Şenol'du ismi. Benim iş yerimin ortasına kim kediye pisletti? Hayvan hayvanken dayanamadı. Oğlum siz kendinize pislediniz de kötülerin bedelini iyiler öder. Onların yaptığı pislikten dolayı bütün millet, bütün ülkücüleri öyle biliyor. Biz bilmiyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zamanında da sahabe-i kiram döneminde de münafıklar vardı. Var diye haşa Peygamber Efendimiz'i de mi o sıfata katacağız? Sahabe-i kiramı da mı o sıfata katacağız? Bunu değerli insanlar bir öğrensin, peşine düşsünler. Gitsinler baksın, ama bu abimiz bile bile her yerde delil bırakıyor diye.
Her neyse, orada istihbaratta görevli turizm bölgesi, her taraf istihbaratın polisleri varken, istihbaratın kendisi varken niye olay ortaya çıkmadı? 250 ton öksüz yetimlerin etini otele pazarlarken yakaladılar. Düşünün, öksüz yetimlere verilecek diye kurban eti turistlere meze olarak. Çoğu turist, otel sahibi korktu. Dedi ben Allah'tan korkarım. Namaz kılmayan adam ben Allah'tan korkarım. Bunu turistlere meze yapamam dedi. Peki o istihbarattaki adam niçin onların verdiği rüşvete kabul etti? Bir pasat yüklü miktarda para verdi, olayı örtbas etti. Askeriyede kendi adamları var. Nasıl ki FETÖ'cüler, Süleymancılar. Bu örgütten kendini kurtarabilir, milletten de kurtarabilir ama bizden kurtaramaz. Çünkü biz ne dersek doğruyu söylüyor. Öyle değil. Hepinizin içinde iyisi de var, kötüsü de var. Kötüler seferber oluyor, iyiler de uyuyor. Uyandırmak için bu paylaşımı yapıyorum. Neyse, doğuya gittim. Arabamda yakıt yok ha. Bir damla yakıt yok. O gün şeker hastasıyım. Suyun içine şeker attım. Namaz kıldım. Öyle yola çıktım. Anneme geldim. Elini öptüm. Ana ben gidiyorum. Annem oğlum gitme dedi. Yok ana dedim. Belki geri dönmeyebilirim. O kadar masum insanı katlederlerse Allah hepimizin belasını verir. Hem bu devletin hem bu milletin hem de bunların ahı dünyayı yok eder dedim. Dönüşte her yerde bir çember içine aldılar. Süleymancılar. Peki bunu hainler biliyor da nasıl vatansever bilmiyor, nasıl bizim MİT teşkilatı bilmiyor, nasıl ordu bilmiyor, nasıl emniyet güçleri bilmiyor, nasıl yargı mı? Hepsi biliyor. Şeytani olanlar, rahmani olanlar uyuyor. Rahmani olanlar uyuyor kardeşim ya. Biraz daha uyursanız iyisi de kötüsü de hepiniz araya gideceksiniz. Cemaat Güzelbağ'da toplantı yapıyor. Bu adam bizim için dünyanın en tehlikeli adamı. Ne? Direkt bunu burada öldürün. Allah rızası için bir şey yaparsa, bakın Allah rızası için bir şey yaparsa, bütün Türk milletinin üzerinde mebal kalkar ve yeniden bütünler. Kürdü, Türkü, PKK'sı, FETÖ'cüsü, Süleymancısı, sucusu, bucusu. Hepsi o bozuk görüşleri atar. Burada bütünleşirler. Cenab-ı Allah'ın emriyle, iman cevheriyle. Hepimizin iğrenç yüzünü görür, zevk-i sefamız, sapıklığımız biter. Burayı dağıtın, bu adamı da öldürün. Peşimizi bırakmadılar. Devlet biliyor ya, MİT teşkilatına varınca itlerini göndermişler. Yağmaladıkları yeri, her şeyimizi yağma, dört bölümlük firmayı yağmalamışlar. Bir de bizi üste borçlu gösterip devletin resmi kurumlarına peşimizi bırakmıyorlar.
Devlet 3-5 tane çarçakala gücü yetmiyorsa bu millet, koskoca bir ülkenin namusunu, şerefini ayaklar altına alan 3-5 çarçakala gücü yetmiyorsa ben ona devlet demem ya. Tamam, bizim halkımız uyuyor. Uyanmak zorundasınız. Başka çareniz yok. Burada ne diyor? Şehitlerimizin ahıdır sizi ve bütün dünyayı yok edecek. Bu afiş terörle mücadelede var mı? Var. Ama Süleymancılar, FETÖ'cüler, PKK'lılara çalışıyor. Suçüstü onda da. Tem şube o da var. Valilik onda da var. Emniyetin arşivinde medyaya verilmesi gereken bir dosya onda da var. Vali Bey'in verdiği iki tane medya dosyasını götü boklu CHP belediye başkanına iptal edip o kadar masum insanı diri diri toprağa gömdüler para karşılığında. Bir tane adam mücadele veriyor. Bakın, Alanya'da şehitlerimizin anasına kurduğum 8. firma. Din düşmanları vatan hainler. 18 ay boyunca ambargo. Niçin bir servet harcadılar da bütün Türk milletinin geleceği ve istikbaliyle oyun oynanan, nasıl oyun oynandığını gösteren afişleri niçin halka göstermediler? 2021. Halk yeniden bütün FETÖ'cüsü de batsın, PKK'sı da batsın, şuyu da batsın, buyu da batsın. Biz yerin dibine batmışız, haberimiz yok kardeşim. Kendiliğinden buraya gelirler. Ya Allah deriz, sırt sırta veririz, darbeyi durdur. Darbe nedir? Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesildi mi? Bundan büyük bir darbe yok. Recep Tayyip Erdoğan bile o koltukta Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle oturuyor. Kredisi kesildi, o sarayı tahtı başına geçecek. Burada ne diyor? Sayın Valim diyor, bu topraklar bu kadar şehit verdi. 34 yıl boyunca ölümüne mücadele verdik. 3-5 çarçakal bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan edecek. Olaya müdahale edin. Bu malzememi burada taşıyacağım. Burada otomatik tüfeklerle öldürmeye çalışıyorlar. Bir çember içerisine alıyorlar. Herkes geride seyrediyor. Neye seyrediyor? Neye benziyor? Ya Peygamber Efendimiz, ya Resulallah sen git. Cengini yap. Gelen rahmete, ganimete ortak olak. Rahmet gelmez, ganimet de gelmez. Allah bela gönder. Öyle bir bela ki sizin yedi sülalenizi yok edecek kadar. Bugün koskoca Cumhurbaşkanı'nın namusu şerefi ayaklar altına alındı ha. Dışarıdan gelse Cumhurbaşkanı dese lan sen köpek bu kadar mı aç kaldın? Bu adamdan ne istediniz lan yıllarca dese hiçbir şey diyemez. Milletvekiller, vali, başsavcı hiçbiri hiçbir şey diyemez. Çünkü hepiniz suçlusunuz. Telefiyatına gidin diyorum. Komple yağmalamışlar. Bir de sırtlarını geriye dayamışlar. Geriden gümbür gümbür bir bela gelecek. Bu ülkeyi alt üst edecek.